İmam Efendi Kız İmam Hatip Lisesi tarafından Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle program gerçekleştirildi. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Programda konuşan İmam Efendi Kız İmam Hatip Lisesi Müdür Yardımcısı Abdülbaki Güneş, peygamber sevgisine değinerek Kutlu Doğum Haftası'nın çok iyi anlaşılması gerektiğini ifade etti.
Günler ne günlerdi ya Muhammed, çağlar ne çağlardı. Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı. Ve bir gün ki gaflet çöller kadardı. Evet, Arif Nihat Asya'nın deyimiyle gafletin çöller kadar olduğu bir dönemde Allah insanlığı yeniden bir ve tek olan Allah'a iman ve ibadete davet etmek, birbirini boğazlayan, birbirine zulmeden insanlığı yeniden barışa, huzura, sevgiye, kardeşliğe, birlikte yaşama sanatına yöneltmek üzere, onların dünya ve ahiret mutluluklarını sağlamak üzere son elçi olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak gönderdi ve onunla artık çağlar üstü son mesajını yeryüzüne göndermiş oldu.
İmam Efendi Kız İmam Hatip Lisesi Müdürü Rukiye Kılıç ise katılımcılara teşekkür ederek İslam aleminin Kutlu Doğum Haftası'nı kutladı.
İmam Efendi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak biz e, bu dört aylık süre içerisinde gerçekten çok güzel etkinlikler e, yaptık ve bu etkinlikleri ben size e, söylemek istiyorum. E, Çanakkale Zaferi Programı, İstiklal Marşı'nın kabulü, Değerler Eğitimi Seminerleri, Çanakkale Şehitleri ve Harput, Türkiye Birincileri Kur'an Ziyafeti, Celal Sürgeç e, hocamızdan yine kendi okulumuzun isminden dolayı İmam Efendi ve tasavvufi hayatı ile ilgili e, bir program yaptık.
Program okunan ilahilerle devam etti.